Gel anneciğim gel, korkma gel. <laughs> Evet, denize geldik ama prenses tabii ki korktu, girmek istemiyor. Gel kızım gel. Gel. Ben de yalın ayak şey yapayım, gel. Gel prenses gel, ayaklarımızı sokalım, seni komple sokmayacağım. Arkadaşlar burası böyle güzel bir deniz. Kenar köşe zota yerlerden. <laughs> Atakum falan değil. Şurada balık tutmaya gelmiş insanlar. Biz de prensesle geldik. Gel kızım gel, sadece sahilde yürüyeceğiz bak. Prenses. Ama tabii prenses korkuyor. Haklı olarak. Gel anneciğim gel gel gel, korkma gel. Gel prenses. Gel anneciğim gel. Ayakları yaşlanınca istemiyor. Ha derinde o oyna, aynen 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 kuzum. Aynen. Bak kuzum gel. Gel kenardan gidiyoruz anneciğim, kenardan hadi. Alıştı. Gel kızım ayaklarımızı sokalım ya. O kadar da değil prenses. Deniz çok dalgalı. Havada serin. Suya sokacağım ama biraz dalgalı olunca vazgeçtim. Çünkü üşütür diye düşündüm. Çünkü karavanımızı getirmedik. Değil mi kızım? Karavanımızı getirseydik içeride otururduk ama denizden sonra. İşemeye yer arıyorsun galiba. Anneciğim burayı da yapabilirsin. Hadi gel. Hadi dönelim. Ha. Hadi dönelim. Geliyorum peki. Arkasına da bak. Ay patilerin izleri çıkıyormuş kızımın. Yerim senin patilerinin izlerini. Ay kuzum. Ay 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 ay. Nasıl da gülüyormuş. Nasıl da koşuyormuş. Nasıl da özgürce koşuyormuş. Hadi gel. Ayağına da bir şey batar diye de korkuyorum. Arkadaşlar harika bir deniz ama. Gerçekten harika bir deniz. Prenses gel.
Hayır, onları ağzına alma. Arabalar var. Böyle. Bizimkiler de bot işliyor. Harika bir Samsun manzarası. Samsun denizi tabii ki. Ve tabii ki prenses. Plajda. <laughs> Burayı belediye hiçbir şekilde bir şey yapmamış. Sadece geleceksiniz, kendi imkanlarınızla geliyorsunuz. Masanızı falan atıyorsunuz, şemsiyenize oturuyorsunuz arkadaşlar. Belediye herhangi bir plaj düzenlemesi yapmamış. Yapmış olsaydı zaten şu ana kadar her şey burada ücretli olurdu ve böyle sakin olmazdı. Bir yerde yapmadığı da iyi, bir yerde yapmadığı da kötü. İnsanlar da aslında faydalanamıyor. Böyle güzel bir yerden faydalanması gerekiyor. Tabii denizi de bilemiyoruz. Ben çünkü girmeyeceğim. Denizin ne halde olduğunu da bilmiyoruz maalesef. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Takipte kalın.